Sevgili seyirciler, sıradaki haberimiz Kızılbük GYO'nun halka arz edilmesiyle ilgili. Kızılbük GYO'da talep toplama tarihleri belli oldu. Sinpaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi'nin bağlı ortaklığı Kızılbük Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın halka arzı için talepler 4 ila 6 Ağustos tarihlerinde toplanmaya başlayacak.
Sinpaş GYO'nun bağlı ortaklarından olan Kızılbük GYO halka arz ediliyor.
Toplama tarihleri 4, 5, 6.
Kızılbük Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ Genel Müdürü ve Yönetim Kurulu üyesi Mahmut Sefa Çelik, Türkiye Kalkınma ve Yatırım Bankası AŞ, Halk Yatırım Menkul Değerler AŞ ve Ziraat Yatırım Menkul Değerler AŞ'nin katılımıyla Kızılbük GYO halka arz bilgilendirme toplantısı düzenlendi. Toplantıda Kızılbük GYO ile ilgili bilgiler veren Kızılbük Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ Genel Müdürü ve Yönetim Kurulu üyesi Mahmut Sefa Çelik daha sonra Akit TV'ye önemli açıklamalarda bulundu.
Şimdi bugün Kızılbük GYO'nun halka arzı için bir araya geldik. Kızılbük GYO'dan ben bahsetmek istiyorum. Kızılbük GYO yeni bir şirket, bir yönüyle yeni kurulmuş, Mart ayında kuruluşu onayı almış bir şirket ama arkasında sahibi olan Sinpaş GYO'nun 47 yıllık tecrübesi ve birikimine sahip bir şirket. Kızılbük GYO gayrimenkulde çok özel bir alanda yatırım yapacak. 5,5 milyar TL büyüklüğüne sahip bir portföy olan ve GYO sektöründe en üst sıralarda ilk 3, ilk 5 içerisinde faaliyet gösterecek bir şirket olacak inşallah. Kızılbük GYO'nun uzmanlık alanı özellikle termal kaynaklarıyla zengin alanlarda geliştireceği devre mülk ve konaklama tesisleri olacak. Özellikle bu alanlarda geliştireceği tesislerde de biliyorsunuz ülkemizde